üç Ekim iki bin on sekiz. Milwaukee, Wisconsin. Jesse Şeşevski'nin dünyası alt üst olduğunda en yakın arkadaşı altmış iki yaşındaki Lynn Hernan'ın aşırı dozdan baygın olduğunu gördükten sonra panik içinde dokuz yüz on biri aramaya koştu.
There were times where Lynn would fall in her home and Jesse would have to go and help her get up. Jesse was always with Lynn because she became her full-time caretaker, essentially.
Acil müdahale ekipleri hızla geldi ve olay yerini değerlendirdi. Orada Lynn'i solgun ve tepkisiz bir şekilde sandalyesinde uzanırken buldular. Müdahale ekipleri olay yerini incelerken Lynn'in göğsünde ezilmiş bir yığın ilaç ve yakındaki bir tabakta daha da fazla ilaç olduğunu fark ettiler. Reçeteli ilaç şişeleri etrafa saçılmıştı. Kasvetli bir tablo çiziyordu.
Toxicology reports showed that Lynn had at least eight prescription drugs in her system, some of which Lynn was not supposed to be taking at the time because those medications had been discontinued by Lynn's doctors.
Ancak soruşturma ilerledikçe ilk sonucun basitliğini sorgulayan şok edici ifşaatlar ortaya çıktı. Lynn'in ölümünün sadece basit bir trajedi olmadığı anlaşılıyordu. Lynn'in ölümü sıradan bir dava mıydı yoksa karmaşık bir aldatmaca ağı mıydı? Tüm sahneyi inceledikten sonra memurlar odaklarını Lynn'in en yakın arkadaşı ve bakıcısı olan otuz dokuz yaşındaki Jessica Suzuki'ye çevirdiler ve ondan trajediye yol açan olayları açıklamasını istediler. Jesse, Lynn'in sayısız sağlık sorunu nedeniyle onu düzenli olarak kontrol ettiğini, iyi olduğundan emin olduğunu ve gerektiğinde bakım sağladığını açıkladı. Lynn'in ölümünden önceki iki hafta boyunca Jesse'nin ziyaretleri daha sık hale geldi ve arkadaşına yardım etmek için günde iki kez gelmek zorunda kaldı. Ancak daha sonra, trajik olaydan önceki hafta, Lynn'in sağlığı hızla bozulmaya başladı ve hastaneye kaldırıldı. Hastane personeli oradayken Lynn'in daha iyi bakım için uzun vadeli bir rehabilitasyon ünitesine taşınabileceğini önerdi. Ancak Lynn bu öneriyi reddetti ve tıp uzmanlarının tavsiyelerine rağmen evde kalmayı seçti. Jesse, Lynn'in hastanede kalışını gizli tutmakta kararlı olduğunu ve sağlığından utandığı için kimsenin onu ziyaret etmesini istemediğini açıkladı. Taburcu olduğunda, Lynn'in bir Ekim'de başlaması planlanan evde sağlık hizmeti almasına karar verildi. Ancak Lynn, evde sağlığını yönetmek için ihtiyaç duyduğu desteği almada gecikme olduğunu belirterek başlangıç tarihini beş Ekim'e erteledi. Jesse'nin en yürek parçalayıcı ifşası, Lynn'in reçeteli ve yasadışı uyuşturucular kullanmaya başlaması ve aşırı içki içmeye başlamasıydı. Lynn hayatına son verme isteğini birkaç kez dile getirdi, hatta bir keresinde silah aldı. Ancak Jesse araya girdi ve onu kurtardı. Jesse'nin onu yardım almaya ikna etme çabalarına rağmen Lynn reddetti. Tüm olayları ve bilgileri göz önünde bulundurduktan sonra memurlar Lynn'in ölümünün gerçekten olduğuna ikna oldular. Ancak soruşturmaları burada bitmedi. Dava beklenmedik bir dönüşe uğrayacaktı. Tutarlı hikayeye rağmen dedektifler henüz resmi soruşturmayı tamamlamamayı tercih ettiler. Jesse'ye Lynn'e sağladığı bakım için resmi düzenlemeleri sordular.
Sadece resmi bir ödeme almadığını ve aralarında yazılı bir sözleşme olmadığını açıklayın. Ancak mesleği güzellik uzmanı olan Lynn, parasıyla son derece cömertti. Jesse için sık sık çek yazardı veya araba ödemeleri gibi kişisel harcamalar için kredi kartını kullanmasına izin verirdi. Jesse'nin Lynn'le ne kadar yakın olduğuyla ilgili iddialara rağmen, Lynn'in eski erkek arkadaşının ve birkaç arkadaşının tanık ifadeleri farklı bir tablo çizdi. Lynn'i paralarını idareli ve dikkatli kullanan, nadiren cömertçe dağıtan veya pahalı hediyelere para harcayan biri olarak tanımladılar. Bu, Jesse'nin Lynn'in finansal destek sağlama isteğini tasvir etmesiyle çelişiyordu. Ancak Jesse, Lynn'in yalnızca kendisine güvendiğini ve bu nedenle mali konularda daha açık olduğunu söyledi. Polis memurları pek ikna olmuş gibi görünmüyordu ve Jesse'nin hikayesi etrafında bir şüphe oluştu. Lynn'in cesedini otopsi için gönderdikten ve suç mahallini inceledikten sonra kapsamlı bir soruşturma yürütmeye karar verdiler. Jesse'yi ipucu vermeden ayrıldılar. Polis tüm temelleri kapsadıklarından emin olmak istedi. Bu yüzden Lynn'i, Jesse'yi ve ilişkilerini tanıyan diğer kişilere ulaştılar. İlk durakları Jesse'nin erkek arkadaşı olan Scott Craig'in eviydi. Scott, memurlara kendisi ve Jesse'nin yaklaşık bir buçuk yıldır birlikte yaşadıklarını söyledi. Bu süre zarfında Jesse genellikle Lynn'i ayda bir veya iki kez ziyaret ederdi. Ancak Lynn'in ölümünden önceki iki haftada Jesse'nin Lynn'le yaptığı ziyaretler önemli ölçüde arttı ve bu Scott'a garip geldi. Jesse ayrıca Scott'a Lynn'in ölümünden önce beş ay komada olduğunu söyledi ve bu da memurlar için hemen kırmızı alarmlar verdi. Lynn'in bilinci yerinde olduğu ve komada olmadığı için bunun doğru olmadığını hemen anladılar. Memurlar kendilerini çelişkili ifadelerle boğuşurken buldular ve Jesse'nin Lynn'in iyiliği için gerçekten endişelenip endişelenmediğini veya sakladığı daha ciddi bir şey olup olmadığını belirleyemediler. Soruşturma devam ederken, Lynn'in eski erkek arkadaşı Jim, Jesse'den sadece garip değil aynı zamanda onun için şüpheli olan bir mesaj aldı.
I get a phone call from Jessie, and she says, I have some bad news. Lynn committed. And by the way, uh, we're gonna have a dinner for her on the thirteenth at the Open Flame restaurant.
She said in one sentence, your dear friend died by suicide.
Correct. Right.
The next sentence, she tells you there's gonna be a dinner in her memory.
Right.
What did you make of that?
Well, I kinda didn't believe her right off the bat. She wasn't crying.
Jesse'nin davranışlarındaki ani değişim ve pişmanlık duymaması sorgulanabilirdi. Ancak Jim için daha şok edici olan, Lynn'in kendi canına kıyabileceğini kabul etmekti. Ancak bu sadece bir başlangıçtı çünkü daha ilginç bilgiler ortaya çıkmak üzereydi. Her şey Aralık iki bin on sekizde Lynn'in bir arkadaşının Lynn ile Jesse arasındaki bağın göründüğü kadar basit olmadığına dair şaşırtıcı bilgilerle polise başvurmasıyla değişti. Jesse, Lynn ile yalnızca maddi olarak avantaj elde etmek için arkadaş olmuştu.
Bu şok edici iddia, Jesse'nin amaçlarının fedakarlık değil, bencillik olduğunu gösteriyordu. Dahası, Lynn'in vefatından sonra Jesse ve annesi Jennifer Flowers, iddiaya göre Lynn'in eşyalarını satarak ve hatta arabasını kullanarak durumdan faydalandılar. Ocak iki bin on dokuzda Adli Tıp Kurumu Lynn'in otopsisini tamamlayıp toksikoloji taraması yaptığında Lynn'in sağlığıyla ilgili diğer sorular nihayet cevaplandı. Rapor, Lynn'in sisteminde ölümcül miktarda tetrahedron bulunduğunu ve bunun ölümüne yol açtığını ortaya koydu. Tetrahedronların varlığı. Colin ve Lynn'in sistemi endişe vericiydi çünkü glokomu tedavi etmek için kullanılan göz damlalarının ana maddesiydi. Birisi bu damlaları kötüye kullanırsa, örneğin Lynn'in durumunda olduğu gibi gözlerine damlatmak yerine büyük miktarlarda yutarsa, ölümcül olabilir. Toksikoloji raporu, Lynn'in kanında mililitre başına yüz altmış nanogram madde olduğunu gösterdi, bu da ölümcül bir doza maruz kaldığını gösteriyordu. Bu bulgulara dayanarak, adli tabip Lynn'in ölümünün bir kaza değil, bir cinayet olduğu sonucuna vardı. Şimdi, soruşturma sırasında Jesse davanın gelişmelerine büyük ilgi gösterdi. Lynn'in toksikoloji sonuçları için adli tabibin ofisini defalarca aradı ve bu polisin dikkatini çekti. Bilgileri paylaşmayı reddetmelerine rağmen, Jesse'nin ısrarı onun niyetleri hakkında ciddi endişelere yol açtı. Jesse'nin dahil olması ve güdüleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için polis, davada daha fazla adım atmadan önce geçmişini iyice araştırmaya karar verdi. Kısa süre sonra bazı rahatsız edici bilgiler ortaya çıkardılar. Jesse, komşusunun kimliğini kullanarak bir hesap açmaya çalıştığı iddia edilen bir dolandırıcılık davasında daha önce şüpheliydi. Dahası, Jesse'nin para ve diğer insanların isimlerini çekerek dokuz bin dolardan fazla çalmaktan sabıka kaydı vardı ve bu da onu bir süre hapse attı. Ayrıca, Jesse'nin zararlı bir kumar bağımlılığıyla mücadele ettiği ortaya çıktı. iki bin on yılında bağımlılığını beslemek için bir kumarhanede inanılmaz bir kırk beş bin dolar kaybetti. Hatta kendi annesinden altı bin dolar çalmaya bile başvurdu. İşler göründüğünden daha da kötüye gidiyordu. Bu yüzden polis Jesse ve annesi Jennifer'ı arayıp net bir bilgi edinmeye karar verdi çünkü Jesse'den önce Lynn'e bakan oydu. Ayrıca Jesse'yi ona karşı duydukları şüphelerden haberdar etmemeye dikkat ettiler. Jesse ve annesi sadece şüphelerini desteklemekle kalmayıp aynı zamanda Jesse'ye karşı güçlü bir dava oluşturmak için de ihtiyaç duyulan birçok ayrıntıyı açıkladılar. İlk olarak Lynn'in ölümüne yol açan olaylar vardı.
You know, when I talked to the medical examiner last, um, well, I talked to him numerous times.
Uh-huh.
The first couple times, they said there was a few issues as far as health-wise. She had like five things.
Mm-hmm.
Then they said they were waiting on toxicology.
Mm-hmm.
And then they said um, they sent out second samples or tissue, something, and then they stopped saying anything. And they said I had to contact you guys.
And that's when I got the boss.
So, okay. <laughs> And I'm going, I just want to know, like, because they kind of, like, weren't sure, we didn't know.
Um,
Or if it was something medical. She was in the hospital shortly before. She'd been sick for years. We really weren't sure, you know, if this is something, because the doctors could never figure out what was going on.
Mm-hmm.
So it was frustrating, and she had literally probably ten boxes of medical documents.
Okay.
And, you know, we just didn't know. And, I mean, I know what state she was in and where she was at, but I didn't. You know, it's kind of frustrating because I was there all the time taking care of her.
Mm-hmm.
I'm the one who took her to the doctor. I'm the one who did everything. So the not knowing, you know, and I wasn't there when it happened.
If there is a medical issue, or five years worth.
So it bothers me because I go, could I have been there? Could I have helped? Could I have done something? You know, that's my hardest <laughs> part.
Mm-hmm.
I've, I've never found anybody before, and it's not something I ever want to do again. She switched um, her medical like the last six months. My mom was in charge of everything. And she switched it because with her working and her hours, it was hard for her to get a hold of her.
Mm-hmm.
So my hours were different, and I could help her. So she basically, I mean, towards the end, I was taking her to doctor appointments, picking up her prescriptions, doing everything.
Okay.
And at the last, she was supposed to get in-home health care from the hospital. That was the only way they were gonna release her, because they wanted her to go to inpatient, and she refused.
Mm-hmm.
She didn't want it.
Okay. Was that common then, home health care? Because the report says you were the caregiver.
Yeah. Yeah.
Um.
<laughs> No, um, home health care, they called. They were supposed to come that Tuesday or Monday. And, um, I don't remember if it was Tuesday or Monday. But they were supposed to come. She pushed them back to Friday. And they actually called, because they kept calling, and I finally answered the phone and said she's no longer, because they were trying to come out. That was her condition upon her release, um, was they wanted to make sure somebody was there with her. I was there with her. Um, but they also, she had to have in-home health care.
Sağlık bakımına girmesi gerekiyordu ama Lynn'in hasta olduğu ve sağlığından utandığı için iyiymiş gibi davrandığı zamanların tüm ayrıntılarını anlatmaya başladılar. Bu da ilginç bir soruyu gündeme getiriyor. Lynn gerçekten iyileşmek istiyorsa, ilaçlar ve tedavi yerine neden kendi canına kıymaya çalışsın ki?
She gained a lot of weight with her stomach issues, and I mean, we literally were fighting with her on the floor trying to get her up.
She, yeah, she was
And her neighbor's probably ten years older than her.
Mm-hmm.
And I mean, her neighbor was just shocked because she was so sick, and she sat there for probably two, three weeks before she finally, we got her to go into the hospital.
Mm-hmm.
And it was just frustrating because it's like, you need help, you need, and she was frustrated because she was, she kept going in. I mean, she ambulance probably three times.
She go in, but then she turn around and leave.
Well, that's,
Based on your observations, was she taking her medication properly?
<laughs>
um, she was never good with her medication. She was really big on her Xanax, was her big one. She never took it.
Mm-hmm.
She always was taking
Ve sadece Jesse'ye karşı o zamana kadar araştırmacıların hazırladığı raporun doğru olduğundan emin olmak için onu iptal etmek istiyordu.
Lynn'in gerçekten kendi canına kıyabileceğini doğrulamak için son bir girişimde bulundular, ancak Jesse anlattıklarına göre Lynn o gün kesinlikle aşırı doz almaya çalışmıştı.
I think she, yeah, and I think when she went in the hospital, that was it for her.
You do? Because of her psychological issues.
That was the last straw. If they couldn't find nothing, she, she was gonna tell them whatever she wanted to to get out of there. And I told her that. I said, she just wants to come home because she's gonna do herself in.
She was just very, I don't, she was just tired of being sick.
Mm-hmm.
And she was frustrated because she wasn't getting the answers. Um, I do know when she first went in, they said she had liver, kidney. She thought she was gonna have to go on dialysis. Within a day that improved, they said no. Then they, after her being there five days, they said she has C diff.
Araştırmacılar için Jesse'nin tüm bu çile boyunca masum olmadığı ve kesinlikle dokuz Temmuz iki bin on dokuzda Lynn'in öldürülmesiyle bağlantılı olduğu açıktı. Polis, Jesse'yi tutuklamak için yeterli kanıt toplamıştı. Bunların en önemlisi, Lynn'den aldığı maddi kazançlar ve Lynn'in ölümü için en ikna edici nedenleri ortaya koyduğu röportajdı. Bazı memurlar evinde arama yaparken diğerleri Jesse'yi gözaltına aldı. on gün boyunca altı kez araştırmacılarla görüşmek istedi. Bu görüşmelerden birinde araştırmacılar Jesse'ye Lynn'in ölümüne neden olan göz damlası zehirlenmesi hakkında bilgi verdiler. Şaşırtıcı bir şekilde Jesse sakinliğini korudu ve bunu zaten bildiğini iddia etti. Bu tepki, Jesse'nin Lynn'in bu kadar mücadele ettikten sonra kendi canına kıyma riski altında olduğunu zaten biliyorsa neden yardım istemediğini merak eden memurları şaşırttı.
If you're struggling so much, why aren't you telling anyone what's going on? If you're struggling internally with Lynn trying to kill herself, um, taking this Visine, which you know is wrong, not normal, um, especially if she tries to drink a whole bottle in front of you, right?
Yeah.
The gun thing, everything. But you don't seem to tell anyone what's going on.
No, do you know what I did? I drank. I drank it away. That's what I did.
You gotta, you, it seems odd that you don't ask your mother or Scott for some assistance. Not, not even assistance going there with you, but just, Scott, what should I do?
Well, mom, mom did know some of it, you know?
Scott, what should I do? She's drinking this Visine.
And my mom got to the point where she didn't want to be around it.
What do you think Scott would have said if you would have said, hey, Lynn's drinking Visine, what should I do?
He was so probably call the cops immediately.
Because Scott does the right thing.
Jesse, araştırmacılara Lynn'in hayatına son verme yöntemlerini araştırdığını, buna kara borsadan hap elde etmeye çalıştığını bile açıkladı. Araştırmacılar Lynn'in sistemindeki göz damlasının varlığına odaklandığında, Jesse hemen Lynn'in sık sık göz damlası kullandığını ve evinin her yerine dağılmış şişeler dolusu göz damlası olduğunu açıkladı. Lynn'in mağazaya her gittiklerinde aynı anda altı şişe göz damlası alma alışkanlığı olduğunu açıkladı. Ancak bu alışkanlığa rağmen dedektifler Lynn'in ölümü sırasında yakınlarında hiçbir göz damlası şişesi bulunmadığını fark ettiler. Dahası, Lynn'in sistemindeki tetrahedral benzin seviyeleri normal göz damlası kullanımından beklenenle tutarlı değildi. Jesse, Lynn'in ilaçlarını yutmakta zorlandığı zamanlar olduğunu ve bu yüzden onları ezdiğini, görünüşe göre bu ezilmiş ilaçların Lynn'in cesedinin yakınında bulunduğunu tekrar belirtti. Ancak araştırmacılar bu açıklama hakkında şüphelerini dile getirdiler.
Ezilmiş ilaçların olduğu sahnenin sahnelenmiş gibi göründüğüne inanıyorlardı çünkü otopsi raporu Lynn'in sisteminde ölümünden önceki gece içtiği vodka dışında önemli miktarda uyuşturucu olmadığını gösteriyordu. Bu, Jesse'nin şaşırtıcı bir açıklama yapmasına yol açtı.
The water didn't taste like anything, and the vodka, she liked it because she got like a little more of a buzz off of it.
Mm-hmm. And that morning, the night before, did she have vodka?
The night before she did.
How much did she have, you know?
It was a cup probably like this big, and she had one and a half.
So when you say a cup, I mean, you're, you're, you're a bar girl.
No, she had the smaller, she used the smaller cups for her vodka.
So, so how many ounces do you think? Maybe four ounces?
Um, it's probably like a cup about this size up to here.
How many? So ten ounces?
So maybe, sure.
And you,
And she had one and a half of those.
so she had twenty ounces of vodka.
Yep.
And when was the last time you saw her?
When I left that day.
What time? This is the night before we're talking, right?
Yeah. I don't know for sure. I really, I'm not,
About, was it at six o'clock or ten o'clock?
I don't, I don't want to say because I don't want to be wrong with my times, but I don't,
I'm asking approximately, do you think? Dinner time?
I'm going to guess maybe five or six.
So around dinner time.
Yeah.
And she drank two ten ounce, one and a half, so, so fifteen ounces of vodka then?
One and a half. One and a half. Mm-hmm. Yep. And when I left, I dumped it out, and she said, get me water. And usually I always brought her two waters that she put by her.
So, okay. And the waters were sealed when you gave it to her?
As far as I, I mean,
You wouldn't know, because when you pick up a bottle of water, you can tell it's been open.
yeah. Well, no, but the thing is, is she knew I kept throwing them out on her because I was getting up frustrated because every time I saw, because I didn't even drink the bottles of water the last one. I didn't trust it because I knew what she was doing.
Sure.
And sometimes she'd say, oh, did you get that from the right or the left? Or, you know, and I'm like, so I just didn't, I didn't trust it.
Okay.
I usually went out there with my own sample.
You said you, you three days before, you threw out the trash or a bunch of Visine in it.
Mm-hmm. Yep. Yep. I threw out all our water bottles. There was a ton of Visine.
From that time, did you purchase any more Visine for her from that time to the time you found her dead?
I don't think so.
üç Ekim iki bin on dokuzda Lynn, Jesse'ye güvendi ve hayata kendi şartlarıyla girme isteğini dile getirdi. Bu, Jesse'nin anlatısında önemli bir değişime işaret ediyordu. Daha önce kendini Lynn'in koruyucusu olarak tasvir etmişti. Ancak şimdi Lynn'e yardım ettiğini ve acısına son verdiğini itiraf etti. Jesse'ye göre Lynn, daha önce hap alarak kendi hayatına son vermeye çalıştığını ancak başarılı olamadığını açıkladı. Daha sonra Lynn, hayatına son vermek için göz damlaları kullanmayı denemeye karar verdi. Şimdi, sorgulamanın en rahatsız edici kısmı geldi. Bu da araştırmacıları Jesse'nin Lynn'in ölümünde masum olmadığına, ancak onu kasten öldürmüş olabileceğine inanmaya yöneltti. Jesse, birkaç gün boyunca Leonard'ın göz damlasına karıştırılmış içecekler tükettiğini ve hayatına son vermeyi umduğunu itiraf etti. Ancak, Lynn ölmek yerine ciddi şekilde hastalandı.
Kusma ve genel bir rahatsızlık yaşadı, ancak hayatı umduğu kadar tehdit altında değildi. Jesse, olumsuz etkilere rağmen Lynn'in öldürücü bir doz bulmak için göz damlası miktarıyla denemeler yapmaya devam ettiğini iddia etti. Bu önemli soruları gündeme getirdi. Lynn kötü sağlığı konusunda endişeliyse neden durumu daha da kötüleştirsin ki? Araştırmacılar, Lynn'in hayatına son vermek için göz damlalarını neden seçtiğini sorguladılar, ancak Jesse net bir açıklama yapamadı. Ardından üç Ekim'de Lynn, Jesse'nin daha önce altı şişe göz damlasını karıştırdığı bir şişe su istediğinde aralarında hararetli bir tartışma çıktı. Jesse başta Lynn'e su şişesini vermekte tereddüt etti. Ancak daha sonra pes ettiğini söyledi. Jesse, Lynn'in son birkaç gündür benzer içecekleri ciddi sonuçlar doğurmadan tükettiğini gözlemlemişti. Çünkü bu sadece kendisini biraz hasta hissetmesine neden olmuştu.
And if you know that, that's the reason you didn't tell him, because you knew it was wrong.
I knew it was wrong, but at the <laughs> same sense, there's only so much you can do. And I, I just feel like I, I don't know, I didn't know what to do anymore.
You said earlier, and I,
I love her to death, and I, I didn't want to watch her anymore being miserable, but I didn't want to let go of her at the same time. I went both ways.
were you with her the night before the death?
Yeah.
Because you said earlier, about six minutes ago, that you knew she drank a bottle the night before.
Yeah. She drank, I not a bottle, but she put it in her vodka. I did know that. I said that yesterday.
And then you go there the next day and she's fine.
Yeah. I mean, she was in and out, you know, sleeping, awake, sleeping, awake. But yeah.
But but she said, yeah, I'll see you later, darling, or something.
Yeah. When I left, she said, I'll see you later. She knew I was coming back.
So she put she, and she, she didn't seem in distress medically.
No, not, not any more than she ever did. No.
She's not having diarrhea, or she's not throwing up, or she's not.
No. No.
Yeah. He thinks you killed her for the money.
I didn't. I swear to God, I didn't.
It sure, it tends to look like that on paper.
I know.
And when we, when we meet with the D A, he goes,
I get it. I'm telling you, do you, honest to God, when I talked to you guys last night, I felt so much better because I actually honestly told you guys, and I finally just gave up.
I could tell.
And you weren't even in the room. I broke down with him because I couldn't, I couldn't, I couldn't handle it anymore.
Well, I saw, I watched the video.
And I, I'm telling you, I did not give it to her to kill her, and I did not put it in her drink.
You need, I, what, what, why did you give it to her then?
I gave it to her because she seemed to think it was a good idea. She didn't think she was gonna die from it, though, I don't think either, because she was doing it for too long. It wasn't, it wasn't making her, in that sense, I didn't think she was gonna.
Did you give it to her that morning?
I swear to God, I didn't. I gave her water. That's all I gave her. And I said, she always put it in. Swear to God, the three days that I was there before when I threw out a bunch of Visine, that's when she put it in water and in vodkas.
When was the last time you emptied the trash? It was three days prior.
Yeah.
Sadece eylemlerinin zarar vermekten ziyade arkadaşının acısını hafifletme arzusundan kaynaklandığını açıkladı. Potansiyel sonuçların farkında olmasına rağmen Jesse masumiyetini korudu ve bunun Lynn'in seçimi olduğunu, kendisinin olmadığını yemin etti. Jesse'nin iddialarına rağmen soruşturma görevlileri ikna olmadılar. Sonuç olarak Jesse dokuz Temmuz iki bin on dokuzda tutuklandı ve birinci derece kasten adam öldürmeyle suçlandı. Bu da yetkililerin Lynn'in ölümüne kasten sebep olduğuna inandıklarını gösteriyor. Ayrıca Jesse, Lynn'den yasadışı olarak para almaktan dolayı iki adet ağır hırsızlık suçlamasıyla karşı karşıya. Her bir ağır hırsızlık suçlaması en fazla beş yıl hapis cezası gerektiriyordu. Beklendiği gibi Jesse suçsuz olduğunu iddia etti ve bu da yirmi üç Ekim iki bin yirmi üçte davanın başlamasına yol açtı. Duruşma sırasında eyalet, Lynn'in ölümünden önceki zihinsel durumu hakkında adli tabibe sorular sordu. Adli tabip, Lynn'in şiddetli depresyon geçirdiğini veya bunu düşündüğünü gösteren hiçbir belirti olmadığını belirtti. Bu tanıklık, eyaletin davası için çok önemliydi ve Lynn'in kendi canına kıymayı planladığına dair hiçbir kanıt olmadığını öne sürüyordu ve bu da Jesse'nin savunmasını zayıflattı. Ancak Jesse'nin savunması için durum farklıydı. Duruşma ilerledikçe, Jesse'nin Lynn'e olan bakımıyla bağlantılı mali tutarsızlıkları ortaya koyan kanıtlar ortaya çıktı. Jesse'nin bakımından sorumlu olduğu halde Lynn adına birden fazla kredi kartı alındığı ortaya çıktı. Lynn'in borçları sıfırdan inanılmaz bir şekilde yedi yüz yetmiş iki bin dolara fırladı. Jesse'nin tanıştıkları zamandan beri Lynn'den iki yüz doksan bin dolardan fazla parayı zimmete geçirdiği belirlendi. Lynn'in Jesse'yi kendi kızı gibi gördüğü için ona isteyerek para verdiğini savundu. Ancak Jesse'nin işsizliği, aniden gelen servetinin muhtemelen Lynn'den geldiğine inanmaya yol açtı. Bu, Jesse'nin Lynn'i maddi kazanç için sömürdüğünü ima ederek savunmanın iddiasını çürüttü. Araştırmacılar, Jesse'nin telefonunda evde zehir araması yaptığını gösteren silinmiş bir arama geçmişi bulduklarını ortaya koydular. Bu keşif, on dört Kasım iki bin yirmi üçte önceden tasarlanmış bir cinayetin ürkütücü bir resmini çizdi. Dikkatli müzakerelerin ardından karar açıklandı.
We, the jury, find the defendant, Jesse R. Kurczewski, guilty of first-degree intentional homicide.
Jesse, hem hırsızlık suçundan hem de birinci derece kasıtlı adam öldürme suçundan suçlu bulundu. beş Nisan iki bin yirmi dörtte şartlı tahliye ile müebbet hapse mahkum edildi. Güvenin para uğruna nasıl paramparça edilebileceğine tanık olmak gerçekten yürek parçalayıcı. Lynn, Jesse'ye güvendi ve onun ihtiyaç zamanlarında kendisini destekleyecek bir arkadaş olduğuna inandı. Bunun yerine Jesse aldatma ve ihanet yolunu seçti ve sonunda Lynn'in trajik ölümüne yol açtı. Jesse dürüst olsaydı ve Lynn zor zamanlar geçirirken yardım isteseydi, ilişkileri bozulmadan kalabilirdi ve Lynn bugün hala hayatta olabilirdi. Kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Güvende kalın ve izlediğiniz için teşekkürler.